Olayda ölen ya da yaralanan olmadı.
Turistleri taşımak için İstanbul Havalimanı Dış Hatlar Terminali'ne yanaştı. Ancak araç birden alev topuna döndü. Bir turizm firması müşterilerini karşılamak için V I P minibüs görevlendirdi. Araç belirlenen saatte İstanbul Havalimanı'nda oldu. Şoför turistlerin gelmesini beklerken yanık kokusu fark etti. Araçtan yükselen dumanı gören sürücü can havliyle kendini minibüsten dışarı attı. Araç kısa sürede alevlere teslim oldu. Polis ekipleri güvenlik şeridi çekerek vatandaşları bölgeden uzaklaştırdı. Alev topuna dönen araçta zaman zaman patlamalar da yaşandı. Yangın, itfaiye ekiplerinin hummalı çalışması sonucu söndürülebildi. Olayda can kaybı ya da yaralanma olmazken araç kullanılamaz hale geldi.